Bana bırak her şeyi.
Tamam.
Lan!
Kaç, kaç, kaç. Ne oldu lan?
Kaç.
Arif.
Oğlum, nasıl geldi bunlar geri?
Kim? Çocuklar mı geldi? Arif. Arif hangisi benim oğlum?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gidip boynuna mı sarılacaksın evladım diye?
Yok be, merak ettim. Arif, biz öldük. Biz bittik.
Ha? Bir dur, sakin ol. Bir şey olduğu yok. Seni tanımıyorlar ki sana ne oluyor? Ha? Sen git dükkana rahat rahat. Tamam. Ben de şuradan arkadan dükkana girerim. Söylerim bizim Veysi'ye. Sepetler bunlar.
Tamam. Merhaba. Afiyet olsun. Afiyetler olsun.
Babacığım, ne yapıyorsun mutfakta?
Kim o yanındakiler damat?
Hiç sorma babacığım, hiç sorma, anlatayım. Şerefsizin biri bu turistleri kandırmaya kalkışmış. Arnavutköy diye başka bir mahalleye göndermiş bunları. Yahu çocuklar burayı arıyor, bu it başka bir mahalleye gönderiyor. Yavşağa bak ya. Turist bizim veli nimetimiz değil mi baba? Neyse ki bana rastladılar. Ben de tuttum kollarından aldım, buraya getirdim. Birer de çorba verdim.
İyi bok yedin.
Efendim babacığım?
İşine bak. İşine bak.
Bakayım baba.
Veysi. İç güveysi. Boynun altında kalsın Veysi. Dilin ensenden çekilsin değil mi?
Zekeriya. Zekeriya. Kuytuya gel. Kuytu. Ne lan bu? Çiğ köfte mi yoğuracaksın? Ne? Afiyet olsun. Efendim yemeğiniz bittikten sonra çaylar müesseseden.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.